Efendim canım.
Aha gol.
Aleyküm selam canım.
Bu mu attı?
Bakayım asist kim? Asist Metehan.
Aman Allah'ın bir ölüm haberlerinden bunaldık.
Helal olsun Metehan'a be.
Ölüm, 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 ölümlerle uğraşıyoruz daha. Aman. Benim teyzemin değil, Gazi'nin teyzesinin oğlu öldü de. Ama yani benim teyzemin oğullarıyla hiç farkı yoktu. Gazi'nin teyzesinin oğlu. Yani o kadar çok iyi bir insandı. Geçen sene hacca gittiler geldiler. Bu sene de köyde, bu sene virüsten dolayı burada da evleri var. Üç tane dairesi var burada. Birisi karşıda evinin, birisi bazı öbür şeyi oğlanın evi, dairesi nerede? Birisi yine iki tanesi de Yıldız Tepe tarafında.
Yıldız
Evini kentsel dönüşüme verdiğinde devletini yapmışlar işte daha da. Ha ne olacak göremeden gitti adam. Bu sene yayla ev yapmış güzel yine. Bu sene İstanbul'a gelmiyor. Öğretmen emeklisiydi. Öğretmen de eskiden de çok onu okuldan öğrencileri sıraya girdiler daha. Hocam, hocam, hocam. Bir de çok iyiydi. Mesela şimdi köyden biz bir köye para vereceğimiz olsa, bir işimiz olsa hemen Gazi teyzesinin oğlunu arıyordu Abdullah'ı. Anında ödüyordu. Ne zaman vereceğim, ne zaman alacağım diye hiç sormuyordu. Çok komşu bir adamdı.
Evet Gazi Bey.
Öldü ne yapalım? Kalp krizi.
Ne oldu?
Amin amin.
Giresun puan kaybetti.
Giresun 57.
Hiçbir şeysi yokmuş.
Samsun
Bizim köye cami yapılıyor. Eski
54.
54.
camimiz var da yeni cami yapılıyor.
Adana Demirspor 52.
Bizim oradaki bunun
He.
Bunlar Altınordu
kardeşi var Eşref. Bu Amerika'da çok kaldı ya iyi
Bu da 52 oluyor.
52 oluyor.
mi iyi. O da demiş ki hayır yapan yapar, yapmayan olursa demiş ben bu
Giresun maçı var mı Altınordu'yla?
Hafta arası yok da hafta sonu var.
camiyi yapacağım demiş.
Giresun kimle maçı kaldı acaba da?
Ondan sonra da o camide hevesi varmış, gidermiş, gelirmiş, biraz 15-20 dakika şeyi ağlar.
Eskişehir. Ondan sonra
Gençler için değil de yürüyerek alkolü.
Ankara Demirspor.
Oturup da camide demiş, gitme demiş, evde ben yemeğimi
Adana Demirspor var mı?
Adana Demirspor'da var.
yiyeyim geleyim demiş.
Nerede maç?
Çay içmişler, sohbet.
Adana'da.
Eyvah.
Gitmiş eve yemeğini yemiş, gelmiş.
Bundan da var.
Bizim de Okan
Altınordu'yla.
İzmir'de he.
İzmir'de.
var, Kasım'ın oğlu, gelinin oğlu.
Bir de Tuzla'da var.
O geliyor oturuyor sen demiş, Okan'ın kucağına düş.
Tuzla Giresun'da. Tuzla Giresun'da.
Yok. Hiç birdenbire
Yok şeyde.
Aa 3 oldu.
konuşur ya. Ondan sonra inşallah hastaneye ambulans çağırıyor, geliyor götürüyor ama işinden geçmiş, ölmüş, hemen ölmüş.
Bir de şeyde var. Bir de Akhisar'da var. Akhisar'da kendi sahamızda.
Ya iki maç
Biz bu sene bir kalp krizi de çok değil mi yani?
şey Eskişehir Tuzla maçını alsa, Akhisar alsa tamam.
Ne yapalım işte. Sen ne yapıyorsun canım? Abim öldü öyle abi, o öldü öyle gitti. Hep gitti.
Belli olmaz.
Hander yenge gitti, Hamdi abi gitti.
3 mü oldu o?
Aha.
Hep gittiler.
Öbür maç daha güzel ya.
He.
He?
Diğer maç daha güzel.
Fatih biraz ayakta falan diğeri gördüm onu resimde.
Ha, o 1-0 mağlup şey. Oğlum mağlup. Uçalım burayı ya.
Torunların da maşallah çok tatlı.
O şey de veriyor. Konya berabere.
Kızım da iyi, damadım da iyiye benziyor. Resimde kurumda görüyorum onları. Amin, amin bacım. Torun, inşallah Allah sana da torun göstersin. Torunlar da çok tatlı. Torunlarım evlattan daha tatlı sanki. Öyle hiç şey yok ha. Evet.
Aha gol.
Bak bak. Kız adam küçükse daha iyi seviyor da şey. Büyüdükçe ta ne kadar olsa büyüyorlar.
Böyle şey mi attı?
Daha şey oluyor.
O mu attı?
Benim de kızım var 8 yaş 9'a girdi işte.
O attı şeyi.
Serap. Geçen akşam geldiler işte. Bir akşam doğum günüydü. Hemen geldiler kızlar biraz kızlar. O Berat akşamlar rast geldi. Biraz durdular gittiler. Ne yapalım gidip gelemiyoruz ki.
Oy anam oy.
Aşırı değil mi? Evet. Gelsin orucu bozmuyor, bozmuyor dedi. Çünkü o bir yiyecek değilmiş. Akşamının şeyini yaptılar. Biz ikisini de vurdurduk. Gazi de vurdurdu ben de. Birinciyi vurdurduk. Ondan sonra da 25 gün sonra da işte bir ay yakın geçti.
Mehmet'in durumu iyi değil.
Kim baba şey dedi?
İkinciyi de vurdurdu.
Aşı şeyi bozmuyor dedi.
He?
Aşı orucu bozmuyormuş mu?
Ben Gazi yaşlı olduğu için
Bozmazmış.
Kim dedi?
daha Gazi Mustafa kaç yaşında işte 50 doğumlu Mustafa.
Amca dedi şey. Diyanet Başkanı dedi.
Bundan sonra he. Bundan sonra diyeyim ben de eş olduğum için ben de vurdular. He. Ha şimdi.